Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni aldığımız ee, bu bu miniş şey yani oyun evini göstermek istiyorum. Sadece bunu göstereceğim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi açalım bir. Ee, hemen bir. Evet arkadaşlar, şimdi e, hay bunları evet arkadaşlar.
Bunlar eşyaları. Kuracağız bunlarla. Bunu arka plan olarak da kullanabiliriz.
Evet arkadaşlar, burada minişlerimiz var. Gördüğünüz gibi
Russell ve ben bunları
Russell ve Lemon var.
ben bunları çıkartayım.
Hemen bir bakalım. Bunlar şimdi biz bu evi kuracağız. Bunun herhalde büyük bir ihtimal yani şimdi evet bu Lemon zaten adı böyle olacak. Diğeri de Russell, yine adı Russell olacak. Yeni minişlerimiz bunlar ve <coughs> bu da böyle bir video oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda biz e, bun yani yani bu oyun setini e, kurulu olarak göstereceğiz. Lütfen kaçırmayın. Bay bay.